Cengiz hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Yıllar sonra Avrupa kariyerimden sonra tekrar Türkiye'ye dönmek benim için çok özel. Süper Lig'de ilk oynadığım maç Fenerbahçe'ye karşıydı. Şimdi Süper Lig'e tekrar döndüm. Fenerbahçe formasıyla sahaya çıkacağım. Kendimi çok heyecanlı ve çok gururlu hissediyorum. Ee, Türkiye'nin en büyük kulübüne geldim. Bunun için çok mutluyum. Sahaya çıkmak için çok sabırsızlanıyorum. Ee, e, tekrardan ülkeme döndüm. Ee, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak istiyorum. En büyük hedeflerimden bir tanesi bu. Özgüveni yüksek bir futbolcuyum. Zaten e, sahaya çıktığımda bunu herkese göstereceğim.
Eğilin, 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 eğilin biraz geri, biraz geri lütfen. Oğuz girme.